Herkese selamlar arkadaşlar. Size bugün Shiba ile alakalı üç tane konudan bahsedeceğim. bir. Shiba'nın oyunları. Dün akşam bununla çalkalandı ortalık. Shiba neden pump yapmıyor vesaire ve Shiba oyunları ne zaman çıkacak? Bu ilk konu olacak. İkinci konu yedi numaralı psikopat cüzdanın son akıbeti. Üçüncü olarak da Gimli'nin cüzdanı. Ee, otuz altıncı sıradaki Gimli'nin cüzdanı hakkında bilgiler olacak. Şimdi öncelikle oyunlar hakkında söyleyelim. Oyun anlaşması yapıldı. Kimle yapılmış oyun anlaşması? Playside diye Avustralya'da en büyük oyun firması varmış. Böyle bir şirket varmış. En büyüğüyle bir anlaşma yapılmış. Bu bir ticari anlaşmadır arkadaşlar. Bizim Shiba'nın geliştiricileri gitmişler, demişler ki kardeşim siz bize iyi bir oyun yapın demişler. E, belli bir ücret karşılığında böyle bir şey olmuş. Ortalıkta bir Shiba anlaşması yok arkadaşlar. Bu bir. İkinci olarak bu firma diyor ki sekiz ay geliştirme, sonrasında da iki bin yirmi üç yılında da oyunun piyasaya sürülmesi. sekiz ay geliştirme süresi var. iki bin yirmi üçte de oyunun piyasaya sürülmesi durumu vardır arkadaşlar. Öyle bir iki ay içinde piyasaya sürülmeyecek oyun. Ee, iki bin yirmi üçe kadar bekleyeceğiz mi? Seve seve bekleyeceğiz. Zaten hedefimiz iki bin yirmi beşti. Bu süreç zarfında da böyle oyunların falan gelmesi bizim açımızdan çok güzel bir hamledir. Ee, yine diyoruz Avustralya'nın en büyük oyun firması. Diğer taraftan da e, Call of Duty gibi bir oyunun bunların e, oluşturucusu, geliştiricisi olan William Volk abimiz de bizimle birlikte. Ben e, güzel bir şey çıkacağını tahmin ediyorum. Satoshi Kusama abimiz de zaten tweet attı. Dedi ki milyon dolarlık bir oyunu yapmak öyle üç günde beş günde olacak iş değil. Birazcık sabır dedi, üzgünüz dedi. Niye özür diliyorsa, yani büyük bir oyun gelecekse Call of Duty gibi ben oyunlarla hiç alakası olmayan benim bile duyabileceğim bir oyun Call of Duty. E, bu gibi bütün dünyadaki oyun sever insanları bünyesine, haznesine kap-, kaptırabilecek bir e, oyun oluşturulacaksa arkadaşlar ben onu bir sene seve seve beklerim. Zaten Hodl'un mantığı da buydu. Beklemek. Shiba da sağ olsun her platformda kendisini gösteriyor. Fakat bu firmanın ikinci bir avantajı var arkadaşlar. Sanal gerçeklikler üzerine de, V R üzerinde de çalışmaları var. Muhtemelen yani Metaverse'ün öncüsü diyelim V R için. Bir sonraki aşama Metaverse. Ee, burada da bir hamle olabilir mi soruları var aklımda. O kadar da oyunlarla içli dışlı olmadığım için fazla yorum yapamayacağım. Yorumlarda lütfen oyuncu arkadaşlar e, çok farklı taraflardan bakıyorlar çünkü. Bu gibi durumlarda Shiba nasıl pump yapar durumlarını benden daha iyi açıklıyorlar. E, onların da yorumlarına muhtacız. Bizi de bilgilendirirseniz sevinirim. İkinci olarak arkadaşlar yedi numaralı psikopat cüzdan. Bu cüzdan kırk üç milyon dolardan beri takip ediyorduk. İlk defa bu cüzdan satış yaptı. E, satış yaptıktan sonra da şu andaki sıralaması arkadaşlar e, Etherscan'den baktığınız zaman on dördüncü sıraya kadar gerilemiş durumda. E, şu an peki on dördüncü sırada bu cüzdan e, yaklaşık dokuz trilyonluk bir Shiba'ya sahip.
Diğer kripto paralar ne oldu? Onlar nereye gitti de diye soracak olursanız arkadaşlar, onlar da e, üç trilyonu bakalım e, yüz on dört milyon dolarlık başka bir cüzdana gitmiş durumda. dört gün önce oluşturulmuş bu cüzdanda. Bunun sonucunda ne bekliyoruz? Bu şu ana kadar bu cüzdanla alakalı ilk defa böyle bir hamlesini gördüğümüz bir durumdur. Yani bu cüzdanın kırk üç milyon dolardan itibaren altı yüz yedi yüz milyon dolarları görmesine rağmen ilk defa böyle bir hareket yaptı. Korktum mu? Bir tık korktum ama hodulcu olduğum için e, bundan da e, alnımızın akıyla çıkacağımızı düşünüyoruz. Üçüncü olarak arkadaşlar Gimli'nin cüzdanı. Gimli'nin cüzdanı arkadaşlar Etherscan'den girdiğiniz zaman kırkıncı sırada şu anda yüzde sıfır nokta on üç olan cüzdan Gimli'nin cüzdanıdır. Toplam değeri şu aşamada kırk sekiz milyon dolardır. İçeriğine girdiğiniz zaman evet geçen gün e, yaklaşık bir gün iki gün önce elli üç milyar milyar sekiz yüz milyonluk Shiba alımı gerçekleştirdi. Onun üzerine on sekiz milyar yirmi beş milyar olarak yeni alımlar gerçekleştirdi. Fakat son yirmi dört saat içinde de on dört yaklaşık yirmi beş milyarlık da Shiba satımı gerçekleştirmiştir Gimli arkadaşlar. Gimli'nin cüzdanını takip etmek isteyen arkadaşlar için söylüyorum. Etherscan'de kırkıncı sırada. Bunu, e, bu cüzdanı bilenler, bu Gimli hakkındaki aklı fik-, e, fikri olan insanlar için e, bu ekstra bilgiyi de verdim. Hepimize bol pumplu günler diliyorum. Piyasa zaten Bitcoin'e bağlı olarak inip çıkmaktadır. Nereye gidecek? Bakalım Amerika'da nasıl haberler gelecek? Ona nazaran da devam edeceğiz. Ayıya girdik mi? Boğada mıyız? Mega boğada mıyız? Bunların hiçbirisi, e, şu anda net değil. Bir yüzde yetmişi mega boğadayız diyor. yüzde otuzu ayıdayız diyor. E, yüzde onu kesinlikle ayıdayız diyor. Ee, bunun, e, şu anki yorumunu yapabilmeyi de herkesin kendi tercihine bırakmak zorundayız. Kendinize iyi bakın. E, hedef iki bin yirmi beş, bir sent dedik Shiba için. E, söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Bilgilendirme videolarıdır. Bundan sonra da böyle olacak. Hepimize, e, bol kazançlar, bütün Shibacılara selamlar.